Çıkıp çağ atlayacak proje yapacakmış da biz de engellemişiz de ve İstanbul'da da acayip bir model geliştirmişler. Bu senin çağ atlatacak projen neydi de engellendi ya? Bu çağ atlatacak projen neydi ki biz bilmiyoruz engellendi? Ya sen hani bu milyoncu bakkallarımız var ya, bir milyonluk bir liralık işi bile burada faaliyet raporu diye sunan adam. Bu çağ atlatacak faaliyetin neydi de sunmadın burada bize? Kim engelliyor be? He? Kim engelliyor? Şimdi gelelim meseleye. Tam burada kürsüde bol keseden savuracaktı ki, baktı ki ben oradayım, hemen cümleyi toparladı. Cümleyi hemen toparlayıverdi. Metromuz engelleniyor dedi, beni gördü, hemen cümleyi toparladı. Hemen toparlayıverdi. Niye? E ben yapıştıracağım çünkü yüzüne. Metrolarla övünüyor. Eyvallah övün. Övün. Yap da övün. İnsan biraz utanır be. İnsan biraz utanır. Bir tane üç yılda bir tane metro projesi yapmamışsın. Bir tane ihale yapmamışsın. Çıkıp burada ben iş yaptım diye konuşuyorsun be. Birinci yıl yapılan metro sıfır. İkinci yıl yapılan metro sıfır. Üçüncü yıl yapılan metro sıfır. Toplayın üç tane sıfırı sıfır. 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 Sağdan topla sıfır, soldan topla sıfır, arkadan topla sıfır, topu birden sıfır. Bu kadar. Efendim şunu anladım ki ben İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nı çok rahatsız etmişim. Zaten korktu ve kaçtı. Evet, korktu ve kaçtı. Çünkü söyleyeceklerimi dinlemeye yüreği yetemez. Çünkü söyleyeceğim sözlere cevabı yoktur. Ancak benim söyleyeceklerime tetikçi medyasında çıkar, gıyabında söyler. İstanbullulara konuşuyorum. Ve ben hakikattan güç alarak konuşuyorum. Yalandan güç alarak değil.